Hepinize merhabalar. Bugün okul vlogumu çekecektim ama şöyle bir şey oldu. Okulda sadece iki kişiyiz ama Beren şu anda otobüste bir yerlerde inecek. Ben de onu bulmaya gidiyorum. Çünkü şurada bir yerde iniyor. Birazdan inecek. Ben de onu bekleyeceğim. Sonra markete falan gideceğiz. Öyle birlikte takılacağız bugün ama okuldayız şakacıktan. Okula girmeden çıktığım için şu an kaçmış olmuyorum. Okula hiç girmedim yani. Şuranın yanında falan inecek. Şurada bir yerlerde inecek arkadaşlar. Sonra şuradan Migros'a bir yere geçip yiyecek alacağız. Çünkü kantin de kapalı ve ben para getirdim. Çok akıllı olduğum için. Şimdi ilk gelen otobüsü bekliyorum. Bakacağım. Geliyor. Şimdi Beren'i buldum.
Ha, bulundum.
<laughs> Sonra şimdi kantin kapalı çünkü kimse yoktu okulda. Sadece ikimiz varız. Bir de hocalar var.
Aynen.
Şimdi gidiyoruz, Yunus Market'i bulacağız. Çünkü görmüştük buralarda bir yerde.
Aynen, İnşallah kaybolmayız.
Annem bu videoyu izlerse. <laughs> Zaten anneme söylemeden geldim okula.
Benim de abim haberi yok.
<laughs> İşte öyle.
Hayat.
Kaçak gibi geziyoruz ortalarda.
Ben bunun sayesinde otobüse geldim.
<laughs> Ben de ayakla.
Allah Allah.
<laughs> Hadi gidelim.
Evet.
Daha geldik. Yunus'a gidecektik.
Ay yoruldum.
Şu arkadaşımız. Çiğ köfteciye gidelim dedim ve çiğ köfteciye gidelim dedi. O yüzden bir saat yol gitmiştik. Şimdi bir saat yol geri döndük. Çardağa oturacağız, su içeceğiz artık. Oh, kıpkırmızı olduk.
Aslında bir şey kaldım yersin. <laughs>
Yerim. Şu an kahvaltıda çiğ köfte yiyeceğiz.
Azıcık kaysana, güneş var.
Oh, su içelim.
Böyle biraz gel. <laughs> Çok yoruldum. Ben senin daha çok. Ah, çok yoruldum.
Arkadaşlar çiğ köfteci kapalıydı. Biz de gittik yandaki bakkaldan cips aldık. Kahvaltıda cipsle soda yiyeceğiz, içeceğiz.
Allah be. Allah elim kirli.
<laughs> Of, şimdi yiyoruz.
Bunun ortası yok.
Evet.
Açayım mı?
<laughs> Aç hadi.
Hadi.
<laughs> Cipsi bitiremedik çünkü çok acılı sodalarımız bitti.
Çünkü aşırı acı.
<laughs> Yanıyoruz ama.
Ağzımın içine hava çekiyorum.
Çiğ köfteci açılınca çiğ köfte yemeye gideceğiz.
Bakalım ne zaman açılacak.
<laughs> Cipsi bitiremedik çok acı olduğu için. Şarkı dinliyoruz ve slime'ları karıştırıyoruz. Bir sürü slime'ımız var.
Evet. Çok farklı.
<laughs>
Lan dökecektim.
Döktük bile bir tane.
Bu bizim sarı slime'ımız.
Böyle oldu karıştırınca.
Şu da mor slime.
Şimdi şeyden çıkıyoruz, çiğ köfteci açılmış mı diye bakacağız. <laughs> Çiğ köfte sevdamız.
İnşallah. Çiğ köfteden asla vazgeçmeyeceğiz. Saat 4'e 10 geçse bile.
Evet.
O sırada benim servisi koşu şeklim.
Evet. <laughs> Şimdi çiğ köfteci açılana kadar orada bir yerde bekleyeceğiz galiba. Çünkü öyleymiş.
Öyle miydi? <laughs>
Çünkü bilmiyoruz şu anda.
Evet, normalde kimse sabah kalkıp çiğ köfte yemez. Ama biz fikirsiz olduğumuz için.
Yiyoruz, çiğ köfte yiyeceğiz.
Aynen.
Ama adam açmıyor.
Evet.
Uf.
Terbiyesiz.
Soda içtik, acı cips yedik, o yüzden birazcık.
Midemiz. <laughs>
<laughs>
Ay yoruldum. Çiğ köfte ke.
Çiğ köftelerimizi aldık. Ayran yarısı da boş.
<laughs> Niye baştan söylemiyorsun?
<laughs>
Kızık var.
12,5 lira verdik ayranı da.
Evet. Mal.
Babam gelirse şimdi buraya içerim.
Çiğ köfte ne kadar oluyor bir hesapla?
Ha, bitirdik. Evet. Sanatını göster.
Sanatımı gösteriyor.
<laughs> Gidiyoruz şimdi.
Bu şaşırmış.
Geri okula gideceğiz.
Ayran yeri bitti.
Babam gelirse...
Yarın okula mı gideceğiz?
Hayır. Geri okula gideceğiz.
Tavsiye gerek.
<coughs> Ne yapacağım?
Bakacağım, geri çıkacağım.
Tamam.
Fakirim çünkü bir şey alamıyorum.
Koş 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 koş.
Hadi şuradan taş çalıp
<laughs> Tanesi 10 kuruş.
belki biraz para kazanırım.
Şimdi kırtasiyeye giriyoruz. Çiğ köftelerimizi bitirdik. Bir de adamın adı babamın arkadaşıydı.
Aa, rüzgar gününe bak.
Bu yüzden akşam gel çiğ köfte al dedi.
Evet, borçlandı. <laughs>
Borçlandım. Gelmezsen de parasını alacak çiğ köftenin.
Rüzgar gününe bak.
Arkadaşlar burası çok ucuz bir kırtasiye olduğu için voleybol toplarına 400 lira dedi.
Oğlum şu an beynim ermiyor.
<laughs> Voleybol topu alacaktık.
<laughs>
50-60 lira falandır diyorduk.
Dur oğlum, bizim altta bakkalda ya şu an şeyler 65 lira.
<laughs>
400 lira diyor lan topa.
Ama hepsi dandik böyle şey.
Ya merak etme.
Dur, dur. Şimdi
Parmağımı kestim.
bak ben iki tane noodle aldım. Beren bana aldırttırdı.
Miray yüzünden parmağımı kestim.
Bir dur. İşte Beren bana iki tane noodle ısmarlattırdı. Ben de sakız da tanesi 15 lira.
Ben de sakız aldım. Evet.
En pahalısını seçtim bilerek.
Bir parasını bilmeden en pahalısını seçiyor.
<laughs> Evet, parasını.
Zeka.
Çünkü tekli alsaydım daha ucuz olacaktı. Ben de 15-20'li aldım.
Aldık sonra çocuk basar.
Ya ben gidip noodle yapmak istiyorum. Okula gitmemiz lazım. Noodle'ları da nasıl yapacağım?
Oğlum biraz midem boşalsın.
Arkadaşlarıyla konuşuyor. Telefon sabitleyişine bak. <laughs> İki tane noodle aldık arkadaşlar.
Bu da eskiden kalan cipsimiz.
Eskiden kalan cipsimiz, kalanını yiyememiştik. Poşete koyduk.
Elim acıyor.
Arkadaşlar ben bunun için şey yapmıştım. Slime. Beren elini vurdu ve böyle. <laughs>
Allah'ın gerizekalı.
Şimdi öğretmenler odasından gidip sıcak su dileneceğiz. Çünkü noodle yiyeceğiz.
Bakalım. Onu da Miray gizlice video çekecek mi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar sorduk yukarıdan alabilirsiniz dediler.
Dur. Bir daha aç videoyu. Bekle bekle biraz daha.
<laughs> Dur bir dur.
Dur bekle.
<laughs> Tamam. Açıyoruz şimdi.
Tamam.
Evet, şimdi bunu katmayacağım ben.
Evet.
Burada tavuk şeysi var.
Tamam ben katarım.
Sen katarsın. Sonra bu var. Bayağı büyük. İçinde bayağı var. Bu var. İlk başta baharatlarımızı katıyoruz.
Aa, oğlum yarısı boş ama.
Evet. Ne bekliyordun?
Aa, bayağı büyük.
Ay, bence bu iğrenç olacak.
Evet. Neden rengi mi kötü? Evet.
Baharatın tadı değişik. Iy.
Lan sen baharatı her seferinde yiyor musun? Helal.
Şimdi öğretmenler odasından sıcak suyumuzu aldık. Böyle noodle'larımızı yaptık. Akıl tahtayı açıyoruz. Böyle burası LGS yapıldığı için böyle. Şu anda LGS.
LGS değil. Hayır kanka 5. sınıftan giriş sınıf.
Hayır, ikisi de yapıldı herhalde. Bilmiyorum işte, neyse ne yapıldı boşver.
Şimdi çıkacağız.
Evet. Evet, Enes Batur'u izliyoruz. Benim de suyu kaldı. Arkadaşlar, bu çatal. Kapat. Benim suyu bitmiş, bu yüzden Yunus Market'e gidelim diyor ama biz üşeniyoruz. Suyum benim bu kadar. Getirsene lazım. Ay. Ella. Miraycı. Evet. Ay, erişim engelliyor. Ha, Miray çıktı. Bakın yanlış yazmışız. Wow, doğru <laughs> yazdım. Girek. Bir çık ya. Bak.
Aa, bunu görmedim ben.
Wow, çok zekiyiz. Şunu kapatalım. Evet, kendi sınıfımızda kimse yok şu an. Bakın bomboş. Biraz az ses çıktı ama olsun. Az. Benim giderken bunları götürmem lazım Beren. Bunlar benim defterim.
Neyle götürüyor?
<laughs> Elimde götüreceğim. Neyle götürebilirim?
Daha gitmiyorum sonra bırak.
Tamam o zaman burada dursun. Bir ne olursa olalım. Hadi 6B'ye girek. Anneciğim. Kırmızı şimşekler. Ha iç. İç iç.
Değil mi?
<laughs> Kantine geldik ama kapalı. Zaten kapalı olduğu için biz nohut aldık. Oo, hadi kırıp eşyaları alalım, mamaları.
Ver. Hadi. Açıl.
Ah.
Aa, cam açık unutmuşlar.
Şimdi Yunus'a gidiyoruz. Beren'le buzlu su alacağız. Beren'e dedim ki bana da alırsan gelirim dedim. O da ok dedi.
Bakalım.
Anneannem arıyor.
Evet, şimdi Miray hadi gidiyor. Dur lan. <laughs> Bak lan dur ya. Bak böyle. <laughs> Allah'ım şu güzel.
Güzelliğe bak.
Nerede ki? Yok.
Galatasaray salak. Olmasa da renkleri. Galatasaray işte, susun.
Hayır, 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 hayır.
Bak Galatasaray renkleri.
O Fransa bayrağı.
Hayır. <laughs> Şuna basmazsak olmaz. Tamam şimdi şey yazacak.
Ben de bakacağım.
Dur dur.
Lütfen bekleyiniz.
Bak şimdi.
Aa, bak.
Kırmızı yanacak şimdi. Dur dur.
Lütfen bekleyiniz.
Aha yanıyor. Çık.
Hadi gidelim.
Tamam gidebiliriz. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Ay ben çok zekiyim oğlum.
<laughs>
Nereye görebiliyorum. Bak bu Miray.
Sonunda gelebildim. Sonunda gelebildim.
Bu Miray.
Sonunda gelebildik arkadaşlar.
Ay hayır. Ne yapacağım? Sayfa büyüklüğü mü diye yapıyorum? İnsanların canı çeksin falan.
Burada 8,5 lira, 6 lira olan şey.
Ne?
6 lira olan şey 8,5 lira burada.
Alacak bir şey var mı?
Ya.
Ne?
Ya.
Ya.
Kaç lira? 12,90.
Aa, aynı fiyat. Hadi bir daha alalım.
Allah mı?
Alalım. Neyin için yapacağız?
Bilmem. Evde yaparız, sen al.
Şu büyük noodle'lardan alsak. Bir tane de iki tane şundan bir de şu büyüklerden alsak toplam kaç lira yapıyor?
İyi de hocalar su vermez ki. Dışarıda ısıtırız bu sefer suyu. Şöyle yapalım. Bir tane soya soslu alalım. Hı? Ne? Bir tane soya soslu alalım. Bir tane de bundan alalım.
Paramız yok. Ortalıkta böyle ikimiz mi yiyeceğiz?
İşte aldığım bir bidon suyun şunun içine boşalttım. Orada şişe patlatmaya çalışıyor. <laughs> Şimdi böyle noodle'ları aldık, dedik ki çünkü öğretmen odasına bir daha su vermeyiz dediler. Biz de gittik. Annem aradı. <laughs> Dedim ki anne termosa sıcak su koy, noodle yapacağız dedim.
Hadi gel acıdım acıdım ver poşeti.
Ha. Sonra şimdi annem neydi?
Miray çok yorgun.
Şimdi gidiyoruz eve. Orada annem sıcak suyu koyacak. Sonra biz hemen orada yiyip
Çıkacağız.
şimdi eve geldik. Kırmızı olmuşuz.
Allah belanı hemen video açıyor ya.
<laughs> Şimdi Neşe çağırdı ya.
Nerede yiyeceğiz?
Burada otur çök yiyeceğiz, burada gireceğiz. Ben bu termosu taşıyamam.
Oğlum ben burada mı oturayım?
Evet.
Tamam hadi çekilsin. <laughs>
Şuraya gidebiliriz, orası daha görünüyor.
Allah'ım.
Biz evin kapısının önünde yiyeceğiz ama şu küçük eve gidelim de kimse görmesin. ATV'ye duruyordu ama babam götürmüştü çünkü bozulmuştu. Ha gelir. Yılan basmış şimdi zaten. Tam çök ama sessiz olacaksın. Burada yiyeceğiz. Eve geldik.
Evet burası Miray'ın evi. <laughs>
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Yandık, kıpkırmızı olduk. Evde ben üstüm şeyimi bıraktım. Neşegil'e gidiyoruz.
Ben hala yanıyorum.
Şimdi gidiyoruz Neşe'nin yanına.